Dede ile aranızdaki olan bir şey olmuştur aranızda, onu anlat mesela. Komik olan bir şey veya normal olan bir şey.
Yok be. Öyle hiç şeyimiz olmadı.
Hatıra, güzel bir anınız. Veya seni dövdü mü? Dövdüyse niye dövdü? Nasıl dövdü?
Baba olaraktan boyda dövdü mü dövmedi mi bilmiyorum ama öyle bir kötülüğümüz olmadı. Yanında duramadık ki başka.
Hmm,
Çalışmayı ediyorduk hep böyle. Çalıştım mıydı böyle. 5-10 kuruş bir para kazansak getirip babamıza veriyorduk. O da tutup eve harcıyordu. Böyle böyleydik yani. Öyle bir kötülüğümüz hiç olmadı yani.
evet, anladım.
Kimseyle de böyle kavga edip hiç öyle bir şeyimiz de olmadı. Böyle işte geldik gittik.
Anladım.
Olmadı olmadı.
Peki annen nasıldı? Annenin ismi neydi?
Salice.
Salice.
He.
O nasıl birisiydi?
O da ailesi işte mesela. O da iyiydi. O da aynı. Beraber geneli Siftah babam öldü.
Evet,
Sonradan da annem öldü.
evet.
Ondan sonra da o halde öyle geldik geçtik.
Hmm. Kamil dede vefat edince ben dünyada mıydım?
Bilmiyorum seni.
Ben 89'luyum. O da 89'da. 3. ayın 21'inde doğmuşum ben.
Bilmiyorum ki. Biz gurbettiydik.
Ha. O zaman köydeydik. Sen de buradaydın.
Babam benim buradaydı.
Evet.
Ben İstanbul'daydım, çalışıyordum.
Hmm. Annem buradaydı o zaman. O burada mıydı?
Ha.
Vefat ettikten sonra mı geldi annem buraya? Çünkü aynı yıl. Ben doğmuşum, o da vefat etmiş.
Bilmiyorum.